Sevgili izleyenler, bu hafta yine işin aslında bakalım işin içindeki, alt yüzündeki, işin dibindeki, işin dibindeki şey neymiş, işin altındaki şey neymiş? Bunları araştıracağız, bunları göreceğiz gene. Evet. İlk canlandırmamızı hep beraber izleyelim.
Öncelikle iyi akşamlar diliyorum sevgili izleyenler. Şu anda Giuseppe Meazza stadındayız. Burada inanılmaz bir atmosfer var şu anda. Bakalım takımla beş sıfır, beş sıfır bitti maç. Bakalım soyunma odasının önünde şu anda. Bakalım kim gelecek? Hoş geldin Cemşit. Öncelikle iyi akşamlar diliyorum.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Takım beş sıfır kazandı ancak sen dört tane gol attın bu süper gece için. Neler söyleyeceksin bakalım seyircilerimize?
Önemli olan benim gol atmam değil.
Mikrofonu bırak.
Önemli olan benim gol atmam değil, takım olarak kazanmaktı. Önümüzdeki haftaki maçlara bakacağız. Rakibimizi iyi etüt ettik. Şampiyonluk yolundaki adımları teker teker çıkıyoruz.
Neden?
Çünkü takımın kazanması çok önemli. Bizim sekiz haftada almamız gereken yirmi dört puan vardı. beş haftaya aldık. Önümüzdeki üç haftada alırsak artık önümüzdeki hafta maçları almaya çalışacağız.
Neden?
Maçları almamız lazım. Hocamız şampiyonluğa bütün taraftar olarak da kilitlendik. Cami olarak da inandık. Bu sene herkes bizim arkamızda olursa şampiyon olacağımıza inanıyorum ben.
Neden?
Takım olarak kazanmamız da şimdi hocam da içeri gitmem lazım. Müsaade ederseniz artık yavaşla içeri gideyim.
Evet, bence de içeri gitmesin. Terlisin çünkü hayvan ölüsü leş gibi kokuyorsun. Ter kokuyorsun. İğrenç. Pis. Iıı, yanında duramıyorum. Bence de gitmesin. Önce sonralıkla iyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar diyorum. Şampiyon olacağım bütün takım inansın.
Neden?
Şampiyonluk cami olarak da bu sene şampiyon olmaya inandık hepimiz o yüzden. Çok teşekkürler, sağ olun Kayancığım.
Neden? Ama neden? Evet, bazı sorduğumuz sorulara cevap almadık sevgili izleyenler. İyi akşamlar diliyorum.
Evet, ilk canlandırmamızı izledim. Siz de izlediniz umarım. Ne diyor futbolcu? Benim gol atmam önemli değil diyor. Ya sen kimsin kardeşim? Kimsin sen? Ne demek benim gol atmam önemli değil? Niye attın o zaman o dört golü? Neden o zaman gittin o dört golü attın da arkadaşının attığı golü tamamladın? Neden yaptın bunu? Vallahi delireceğim. İşin aslını söylesene. Ben egoluyum. Manyağım ben desene. Ben desene. Ben desene. Ben, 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 ben desene. Desene, ben desene, ben desene. Niye demiyorsun? Her maçta çıkarım. En güzel futbolu ben oynarım desene. Takım arkadaşlarım hepsi andon gerizekalı desene. Bunları söylesene. Delireceğim ya. Vallahi delireceğim. Vallahi artık delireceğim, bitireceğim kendimi ya. Ekran önünde yakacağım kendimi. Sinirleniyorum, çok sinirleniyorum. İşin aslını duymadım mı çok sinirleniyorum.
Evet. Bakalım ikinci canlandırmamız neyle ilgili?
Orçun, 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 Orçun. Öncelikle iyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar.
Orçun benim yanımda hiç kız yok. Neden yok acaba? Benim tipim mi yok yoksa? Yakışıklı değil miyim? Ha? Yoksa ben zurna mıyım? Ha?
Ee, yani bu birazcık şeyle alakalı. Ya herkes çok yakışıklı olmayabilir. Belki ben yakışıklıyımdır. Sen de çok hoş bir çocuksun. Çok yakışıklı olmasan da sempatik bir tipsin sen de. Oradan kızlar seni beğenir.
Neden?
E çünkü öyle yani bu senin doğuştan sempatik bir halin var. O yüzden ben biraz daha yakışıklıyım. Sen sempatiksin ama kızlar hepimizi beğenir elbet bir gün ya.
Neden?
Dostum ya beni çok böyle zorluyorsun. Ya git.
Peki benim benim yanımda ne zaman böyle Latin çikler olacak? Böyle ince beller, lembelek velmanda, lembelek velmanda, lembelek vel.
Tamam tamam tamam.
Ne zaman yapacağım ben bunu?
Ya tamam. Çok kısa zaman içinde yapacaksın. Sen de sempatik bir tipsin. Yani niye olduğunu bilmiyorum ama gerçekten sen de o şeyi hissediyorum ben ya.
Neden?
E çünkü sen do- doğal tatlı bir adamsın.
Neden?
Yani onu da annene sor. Seni öyle doğurmuş. Annenle alakalı bir şey. Annem baba.
Anama laf etme. Anamı karıştırma. Bunca yıllık dostluğun sonunu kanla bitirttirme. Başını ezerim soğan gibi.
Hayır adamım yanlış, adamım yanlış anladı.
Ha?
Ben niye anneni çok severim. Yapma ne olursun ya.
Sen benim dostumsun. Doğumumdan ölümüme kadar doğum gününe de gelmiştim hatırlarsan. Önümüzdeki sene de geleceğim. Check it out, give me five.
Çok iyi hatırlıyorum.
Yeah bro. Check it out.
Beşikten mezara kadar her zaman dostuz.
Check it out. Yeah.
Acele tamam hadi.
Give me five. Yeah. Check it out. Boom. İyi akşamlar diliyorum.
Hadi görüşürüz ya.
Bir daha anama laf edersen senin ağzını burnunu kırarım. Senin beyaz kıçını tekmelerim, tamam mı?
Evet. V T R'mizi izledik. Peki işin aslı ne? Bakın sevgili gençler, iki arkadaş konuşuyor. Diyor ki birbirine, senin diyor tipin yakışıklı değil ama sen sempatiksin diyor. Gözünün içine baka baka yalan söylüyor. Acımıyor çocuğa. Acımıyor çocuğa. Hiçbir şeyine acımıyor. Sen tipsizsin demek oluyor bu. Tipsizsin. Tipsizsin. Tip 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 sizsin. Tipsizsin diyor. Ama bunu çocuğa söyleyemiyor. Sen sempatiksin diyor. Ne alacak? Ağzına bal çalıyor. Çocuğu kakalıyor. Ama ne oluyor? Çocuk bunu yiyor. Ha, işin aslı bu değil ama. İşin aslı şu. Yakışıklı benim burada koçum. Sen kim oluyorsun? Git işine hadi. Hiç kız tavlayamazsın. Adi ucuzun tekisin. Vallahi artık insanlar birbirine bunu söylesin. Delireceğim ya. Of delireceğim. Of delireceğim ya. Delireceğim artık.
Topu tutun. Kalkıp oynayasım geliyor delirmekten, sinirden. Şu programa başladım başlayalı. Küçük tansiyonum on yedi, büyük tansiyonum dokuz. At. İyi akşamlar diliyorum.